Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün farklı bir bölümle karşınızdayım. E, yapay zeka biliyorsunuz hayatımıza girdi. E, cep telefonlarımızla beraber artık diğer e, ev ürünlerinde de, ev aletlerinde de ya da başka e, yerlerde de karşımıza çıkmaya başladı. Ve biz e, doğa ve kuş gözlemci olarak en çok da beklediğimiz şey aslında makinelere de geldi, fotoğraf makinelerine, ama e, dürbünde bekliyorduk aslında. Bu muhteşem bir şey oldu gerçekten. Tam dokuz bin e, çeşidi, dokuz bin türü tanıyabilen bir yapay zekalı dürbün. Yine Swarovski Optik'in çıkardığı bir ürün. Swarovski zaten e, mücevher kısmında zaten kendini kanıtlamış bir marka ve aynı zamanda da optikte de yine teleskoplarda, dürbünlerde de e, çok güzel ürünleri var. Ben de e, severek kullanıyorum aslında. E, elimizdeki ürün Swarovski A X yapay zekalı e, dürbün. on çarpı otuz iki e, ölçülerinde on kat yaklaştırıyor. Yani otuz da e, mercek çapı. Çok heyecanlıyım ben de. Türkiye'de e, yanılmıyorsam ilk defa ben e, açıyorum ürünü. Fotopro'ya da buradan e, tekrar teşekkür ediyorum. Bu ürünü bize gönderdi. E, deneyelim diye sağ olsunlar. E, her gün arazideyiz. Bakalım e, bu açılıştan sonra arazide de birebir gidip e, kuşlarda ve diğer canlılarda dürbünü test etme fırsatını yakaladık. Hep beraber açalım e, kutuyu. Çok merak ediyorum gerçekten nasıl bir şey karşılayacak bizi. Evet, şöyle. Gerçekten Swarovski yeşili muhteşem duruyor. Şöyle bir e, kutuda geliyor arkadaşlar. Swarovski Optik. Alıyoruz kutumuzu. Şunu köşeye atalım. Evet, buyurun. Ee, kuş, kuş türleri ve diğer canlıları tanımasının yanı sıra Full H D videolar çekebiliyor ve aynı zamanda da on üç megapiksellik e, fotoğraflar çekebiliyor. Bu e, doğa gözlemcilerinin çok işine yarayacaktır ve diğer tabii yeni başlayanlar için de. E, çünkü e, ne yapıyorduk? Mesela biz dürbünle görüyorduk. Fotoğraf makinemizi alıp e, onu çekene kadar zaten kaçmış oluyordu. Ama bu dürbünle beraber bunlar geride kalacak. Gördüğümüz anda fotoğrafını da çekebileceğiz. Full H D video çekim, çekmesi de inanılmaz. E, buna da bakacağız, arazide test edeceğiz. Nasıl olacak videolar diye. Şimdi kutu açılışımıza devam edelim. Şöyle Swarovski yeşilimizden çıkardık. Böyle şık bir kutusu var. Şuraya koyalım. Evet, şöyle gerçekten çok şık bir ipek kuyruk var tanıtım yerinde. Yine burada bir kullanım kılavuzu Swarovski yeşilimizle beraber. Bunları da köşeye koyuyoruz. Evet, değişik aparatlar. Burada bakıyorum, e, temizleme aletleri, ürünleri var yine ürünü.
Bu şarj standı. Şarj etmek için kullanacağız. Muhtemelen içinde birazcık şarj vardır. Bakacağız. Deneyeceğiz. Yine e, çok şık bir boyun askısı dürbün için. Bir ufak daha bir şey. Evet, burada da şarj kablomuz mevcut arkadaşlar. Bunu da köşeye bıraktıktan sonra işte o muhteşem ana geliyoruz. Çok <laughs> merak ediyorum şu anda. Böyle mükemmel bir şık bir çantası var. Yine yeşilimiz. Hemen açıyoruz ürünümüzü. Wow diye bir tepki versem sanki yanlış olmaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, ışığına da bastım. Evet, şarjı varmış içinde biraz. Biraz büyük geldi ama tabii içinde e, şarj bataryalar mevcut. Şöyle ön kapağını çıkartıyoruz. Evet. Gerçekten çok kaliteli. Zaten Swarovski'nin kalitesinden şüphemiz yok. Ama tabii dürbünün de işlevselliğini arazide kontrol edeceğiz. Şu an bakıyorum. E, tabii şarj olmasına gerek yok. Direkt optik olarak görüntüyü görebiliyorsunuz. Elektriği de aldığı zaman, şarjını da bağladığınız zaman artık kuş türlerini falan e, söylemeye başlıyor size. Fotoğraf ve video çekmeye başlıyorsunuz. Açıkçası ben de ilk defa açtım, kullanmadım ama e, çok yakın bir zamanda arazide hep beraber test edeceğiz. Bakalım e, kuşları ne kadar tanıyabiliyor, e, ne kadar fotoğraflar çekebiliyoruz, e, kayıt altına alabiliyoruz. Bunlar önemli. Ben e, ilk ben de izlenimi muhteşem. Yani kutusuyla, e, kılıfıyla, kendi zaten kalitesi tartışılmaz Swarovski'nin. O zaman çok yakında e, arazide yeni fotoğrafları, videolarla tekrar dürbünü inceleyeceğiz. E, bir sonraki bölümde de tekrar